Bunu masaya veya herhangi bir şeye kurabiliyorsunuz. Ama ben dersen ki ben arılıktayım kardeşim, masayı nereden bulayım dersen kovanları da bu şekilde. Normalde kovan oluyormuş da benim boş kovanım olmadığı için kat da olabiliyormuş. Onu da Onur hocamız öğrenmiş oldu.
Evet.
Arkadaşlar merhabalar. Ailenizin arıcılık kanalı Ömer Pakır'ın kanalına hoş geldiniz. Yağmurlu bir günde arılıktayız. Yağmurlu günde arılıkta ne yapılır? Tabii ki hiçbir şey yapılmaz. Bugün çok değerli bir misafirimiz var. Onur Görkem Akyol, arıcılık eğitmeni. Kendisi aramızda. Ondan güzel eğitimler, bilgiler alacağız. Neler anlatacak göreceğiz. Ve bir de bir şey var, bize bir sürprizi var, onu gösterecek. Hazırsanız başlayalım. Merhaba Onur Bey, nasılsınız?
Merhabalar, iyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
<laughs> Arkadaşlar kameranın karşısına e, hep bana usta hoca diyorsunuz. Esas ustamız, hocamız burada.
Yo, estağfurullah.
Kendisi ben tanıyorum ama kısaca kendini tanıtabilir misin?
Ee, ben yine Namık Kemal Üniversitesi e, mezunu, e, Yüksek e, Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi yüksek lisans mezunu. Yine hepsi arılar üzerine, yüksek lisansımız da arılar üzerine.
Ziraat mühendisi.
Ta ziraat mühendisi, ziraat yüksek mühendisiyim.
Evet, ziraat mühendisi.
E, halk eğitim merkezlerinde arıcılık eğitimleri veriyoruz Tekirdağ Süleymanpaşa'da. E,
Ee, arıcılık eğitimi alınca Tekirdağ'da sizi buluyoruz. Öyle mi?
ta ke- kesinlikle, kesinlikle.
Evet, evet, evet.
E, yani arıcılık eğitimleri veriyoruz. Bu arıcılık eğitimleri doğrultusunda e, daha e, bilgili bir şekilde e, sahaya e, arıcılarımızı yönlendiriyoruz.
Yönlendiriyoruz. Peki insanların arıcılık yaparken ilk beklentisi ne ya?
Evet.
Ne, ne yapmak istiyorlar? Ne kadar para kazanırım yoksa nasıl vakit harcarım? Yani ne bileyim ne, daha iyi zaman geçirir miyim yönünde?
Şimdi bizim e, Trakya'da, Tekirdağ'da özellikle e, kursiyerlerimiz, bizimkiler rahat. Bizim o tarafın insanı biraz daha rahat.
Evet, evet.
Hobi amaçlı geliyorlar. İşte e, üç beş arım olsun diye başlıyorlar ama biliyorsunuz bu iş üç beş arıyla kalmıyor. Otomatik olarak üç beş oluyor, beş on oluyor, on e, yirmi otuz oluyor.
Evet, evet, evet maalesef.
Bu bu şekilde ilerliyor. E, yine e, daha sonrasında e, yani sektöre kazandırılmış oluyor arıcılarımız da.
İlla bu işin tabii ekonomik ticari boyutta zamanla başlıyor diyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki sizin orada durumlar nasıl burayla karşılaştırınca doğa, hava?
Valla ben burada, e, burası hala ilkbahar havası. Ben burada şaşırdım. Biz orada e, ya iki yüz üzerime kısa kollu almışım. Biz orada kazaklara geçtik şu anda.
Evet, evet.
E, muhtemelen hava on beş derecenin altındadır. Arı salkıma girmiştir o bölgede. E, tabii yani arının salkıma girmesi ya da salkımdan çıkması hava sıcaklığıyla alakalı. E, tabii iklimler otomatik olarak değiştiği için, o iklimlerde bir problem olduğu için, yani eski e, iklim değişikliği, küresel ısınma, bu da bizim arıcılarımızda, arılarımızı da o bölgede çok büyük etkisi var.
Evet. Hocam ben eğitim almamış bu işi yani sizlerden, e, çevreden, büyüklerimizden, atalarımızdan öğrenmiş bir alaylı mı diyorlar bilmiyorum.
Alaylı.
Alaylı arıcı olarak arılığımı, arılarımı nasıl buldunuz?
Valla arılar muhteşem. Ee, bu bölge muhteşem.
Şu an etrafımızda dolanıyorlar.
Evet, evet, evet. Yani e, herhalde hafif gök gürültüsünü duyunca e, araziden tarlacılar geri dönmeye başladılar.
Evet.
E, arılık muhteşem. Yani alaylı zaten bu iş, e, ya eğitim tamam, eğitim e, önemli bir şey ama e, önemli bir faktör. Ama önemli olan sahada olabilmek.
Evet.
Önemli olan arıların içinde olabilmek. Şimdi e, bazı temel bilgiler var. Genel geçer bilgiler sahada farklılık gösterebiliyor.
Evet, teorikle pratik fark ediyor tabii ki.
O yüzden tecrübe, her şeyden önemlisi tecrübe.
Anladım, anladım. Arkadaşlar e, tabii arıcılık üzerine konuşsak herhalde sabaha kadar konuşuruz.
Konuşulur, konuşulur.
<laughs> Videomuz e, uzun sürer. Hem e, arıcılık üzerine konuşalım hem de e, Onur hocamızın bir kendisinin ürettiği, değil mi? Yanlış söylemiyorum.
Evet evet, üretimin, üretimini bizim yaptığımız, üretimini bizim yaptığımız
Kendisinin, kendisi ürettiği arıcıların, arıcıların şimdi sorsam, vallahi yağmur başladı. Arıcıların sorsam en çok neyde zaman kaybediyorsunuz dediğim anda tel germe.
tel germe.
Tel germe için muhteşem bir şey var. Sen geç abi, ben geliyorum.
Evet.
Şunu sökelim. Şöyle bir kendisi icat mı diyeyim, bir çalışma yapmış. Tel germe aparatı şeklinde. Şu şekilde. Şimdi kısaca bize bir göstersin. Çıta getirdik mi abi?
Ee, çıta şurada de var, şurada çıtamız var, güzel bir çıtamız var.
He. E, siz e, bunu masaya veya herhangi bir şeye kurabiliyorsunuz.
Hemen. Ee,
Ama ben dersen ki ben arılıktayım kardeşim, masayı nereden bulayım dersen, kovanları da bu şekilde. Normalde kovan oluyormuş da benim boş kovanım olmadığı için katta olabiliyormuş. Onu da Onur hocamız öğrenmiş oldu.
evet. Şimdi e, bu ürünümüzün e, en güzel özelliği çok güzel zaman kazandırması. Ha, benim tavsiyem eldiven kullanmanız. Ee, yine şu şekilde çerçevenizi önce tabii ayarları var. Ayarlarını daha detaylı bir şekilde e, anlatımını gerçekleştirebiliriz. Çünkü e, sanırım yağmur başlıyor. E, ha, iki, tabii iki telli, üç telli olarak kullanılabiliyor.
üç çıta dört çıta diye farklı şeylerde.
Bu makine şu anda e, üç tele göre, üç, üç tele göre e, şu anda, fakat e, Ömer abimizin çıtaları iki telli olduğu için iki tel e, gösterimini yapacağız. Şu, şu şekilde çerçeveyi e, taktıktan sonra telini telleri bu şekilde geçirmeye başlıyoruz. Telleri geçirdikten sonra zımbalıyoruz. Burada size sadece en zor zaman kaybettirecek şu e, teli geçirme işi. Bu şekilde geldim, vurdum, geldim, vurdum. Daha sonra artık ürünü e, toplamaya başlıyorum. Şu tabii şu makara bizim iki telli de işimize yaramadığı için. Bakın otomatik olarak attı. Attıktan sonra hafif şöyle bir boşluğunu aldım. Geldim, kıvırdım, zımbaladım, durdum. Bir daha zımbaladım.
Teli yan keskiye herhangi bir şey kullanmadan kopardım.
Evet.
Gergin mi Ömer abi?
Vallahi süper ya.
Çok güzel, çok gergin. Yani sağımda şimdi gergin olmasının, e, gergin olmasını istediğimiz sebeplerden bir tanesi de şöyle: sağım esnasında e, biz bunları pat, yani patlamaması için, e, santrifüj esnasında patlamamasını istiyoruz.
Evet.
O sebepten dolayı da e, gergin teller bizim için önemli.
Arkadaşlar şanssızlık. Şunları al, şunları. <laughs> Şunları al.
Ayarlarız abi.
Heh, alalım, kaçalım.
Aldım.
Biz arabanın içine kaçalım.
Evet.
Bunlar ıslanırsa problem oluyor mu? Hemen onu da öğrenmiş olalım.
Hiç yok, bunlar ıslandığı zaman hiçbir problem olmaz. Hepsi e, fırın boyalı. Biz arabanın içinde bekleyelim yağmur dinene kadar.
<laughs> Yok, şuradan şey yaparız ya, ağacın altında şey yaparız.
Evet. Yani arılık çok güzel. Arılık e, yani ağaç e, yani ben ya ben e, ya hayran kaldım arılığa ya.
Vallahi <laughs> teşekkür ederim.
Vallahi çok güzel bir yerde.
Evet, değil mi? Yani gayet güzel.
Evet.
Çok da güzel yağmur yağıyor. Şemsiyen var mı arabada?
Evet. Şemsiyemiz var.
Var mı?
Var.
Şemsiye getir, şemsiyeyle çekim yapalım. Ha, ilginç bir şey oldu ha. Böyle bir şey beklemiyordum. Arkadaşlar Onur hocamız e, gerçekten değerli, kıymetli. Türkiye'de e, sayısının az olduğunu. Ben Hikmet Hoca'yı biliyorum. Tanıyorsun değil mi?
Evet, tanıyorum.
Hikmet hocamız var. Ben onu çok iyi tanıyorum. Onur Bey'i de tanıyorum. Tabii sosyal medya aracılığıyla tanıştık. Kendisi buraya yanıma ziyarete geldi. E, aynı zamanda böyle güzel bir ürünü varmış. Onu da tanıtmak istedik. Vallahi çok hiç <laughs> garip bir şey oldu.
Evet.
Şöyle yapalım, böyle şey yapalım. Ee, şimdi e, arıcılar, arıcıların söylediğim gibi en çok vakit kaybettiren işlerinden birisi tel çekme. Hatta büyük arıcılar şimdiden tel çekmeye başlamışlardır.
Tabii ya, şimdi elle yaparken ya ben elime neden zarar vereyim? Yani çünkü telin bir keskinliği var, telin bir sertliği var. Yani bir iş yapacaksam ben, bana bu kolaylık olması lazım. Yani kolay olması lazım.
Tabii tabii tabii.
Zaman kazandırması lazım.
Tabii ya, şimdi bizim arıcıların şöyle bir sorunu da var. Ee, yeniliğe her zaman kapalı oluyorlar ama genç arıcılar, e, yani jenerasyon uygun arıcılar, özellikle doksan doğumlu sonraları bu arıcılık konusunda yeniliğe gerçekten açıklar ve yeni şeyler öğrenmeyi istiyorlar.
Evet. Evet. Evet, evet, kesinlikle öyle.
Şöyle arılığımızı da çekelim. Arkadaşlar yani yağmur burada. Şimdi şeyi de göstereyim. Şuradan yaklaştırdığım zaman aletimiz de orada kaldı. Yani çekimi biraz hızlı yaptık ama yani ne demek istediğimiz az çok anlaşılmıştır. Onu da yani eksik bir şey söylemediğimizi düşünüyorum. Bu aleti tanıttık, şey yaptık. Bu almak isteyenler illaki soracaktır. Fiyatı söylemeyelim çünkü bu video bir yıl sonra, iki yıl sonra, üç yıl sonra da izlenebiliyor.
Tabii, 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 tabii.
Yani şimdi bir rakam söylesek üç yıl sonraki rakam illaki birbirini tutmayabilir. Nereden alacak bu arkadaşlar almak isteseler?
Yani web sitesinden temin edebilirler bunu.
He, web sitesini ben yorumlara eklerim.
Tabii.
Var değil mi web siten?
Tabii, tabii, tabii. Evet, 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 evet.
Hı hı.
Hatta e, bugün arkadaşlar onun çalışmasını yapıyordu. E, Ömer Pakır on koduyla girdiklerinde e, evet bir yüzde on indirimleri de olacak.
Ha, <laughs> bak ama bilmiyordum. <laughs> Ben kendim girersem bana da mı yüzde on?
Evet. E, size de yüzde on, <laughs> sana da yüzde on.
<laughs> Yani oradan e, evet ben kodu da yazarım.
<laughs> Evet. O, Ömer Pakır on koduyla onu da ekleriz.
E, indirim kodunuzu da arkadaşlar e, kaptınız, onu da söyleyeyim. E, fiyatı ben de bilmiyorum, gerçekten sormadım. E, gerekli ayrıntılı açıklamaları da Onur Bey'e e, nasıl ulaşacaklar size? Ne yani telefon veya
Yani telefondan ulaşabilirler, Instagram kanalıyla ulaşabilirler. Ee, yine web sitesi üzerine telefon numaralarımız var, oradan ulaşabilirler. Her türlü soru ve öneriler için iletişim bilgileri, iletişim bilgileri var tabii.
he, iletişim iletişim var. İletişim var. Kafasına takılı olanlar illaki yol bulabilirler.
Kesinlikle öyle.
Tamam, şöyle bir saniye. Şöyle şunu çevirelim. Dön lan. Arkadaşlar teknolojiye alışmaya çalışıyoruz. Heh. Gel abi şöyle. Şöyle ilk defa böyle bir şey yapıyorum. <laughs> Yağmurun altında arılarla beraber Onur hocamızla birlikte şöyle yakından da gösterelim. Burada makara kısmı var. Makara buradan geçiyor. İstersen çıtayı koy abi. Telefonumuz su geçirmez ama elimizde kullandığımız makine su geçiriyor maalesef. Açıkta da bir şey bırakmadık. Umarım ıslatmayalım bir şeyi.
Yok, bırakmadık.
Heh.
Bizden kıymetli değil ya.
Ya tabii tabii.
<laughs>
<laughs> Sana bir şey olmasın. Şuradan geliyor bu tel. Buradan geçiyor. Bu aparata takıyoruz. Bu aparatın bir özelliği var. Tutsana şemsiyeyi.
Tuttum.
Bir özelliği var. Bunu gerdirince böyle bir e, ne derler?
Yay sistemi.
Ger- gerilme var. Bu gerilme de buradaki yayı, e, teli attırıp buradan alttan bu geçen teli attırıp buraya yapıştırıyor. Buna gerdirdiğimiz zaman e, ben kullanmıyordum. Kullananlar varsa biliyordur. Onur hocamız zımba kullanıyor. Bunu da öğrendiğim iyi oldu. E, şuradan bu kol yoluyla bunu gerdirdiğimiz zaman zımbayla tutturup anında, yani aşırı zamandan kolaylık e, bizim için. Aynı zamanda zamandan kolaylık diyoruz ama şuna bakar mısın ya? Bunu ben yaptım. Yani şu gerginliğe bakın. İnanılmaz bir gerginlik var. Bu gerginlik e, elle yapılan gerginliklerde her zaman bu kaliteyi elde edemiyoruz. Maşallah yağmur da çok güzel yağdı. Şöyle <laughs> yapalım. Bir dakika. Arkadaşlar bizi görüyor. Ha, arkadaşlar videomuz mecburen burada sonlanmak zorunda.
Hı.
Onur hocamız umarım tekrar ziyaretimize geldiği zaman arıcılık üzerine de konuşmalar yapıp, sohbetler yapıp bilgiler verebiliriz. Hatta bir ortak bir canlı yayın yapalım bir gün.
Tabii. Yapabiliriz.
Aha.
Hatta e, fuar, şimdi Antalya'da fuar var biliyorsunuz.
Evet, fuar.
E, sekiz on Şubat'ta Antalya Arıcılık Fuarı var.
Fuarda da seni bulabilirler. Evet. Evet.
sekiz on Şubat'ta tekrar e, burada olacağız.
Evet. Hani arıcılık konusunda danışmak isteseler acemi arıcılarımız Ee, her zaman.
Her zaman yardımcı oluruz. Her zaman yardımcı oluruz tabii ki.
Ha, bu konuda bu konuda benim üzerimden biraz yük alın. Gözünüzü seveyim.
Aa, <laughs> tabii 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 tabii.
<laughs>
Yok estağfurullah. Ee, Ömer Ömer abime de Ömer hocama da her zaman danışabilirler.
Tamam, tamam.
Ee, o konuda şey değil.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Ha bu arada e, hanıma da teşekkür etmem lazım.
Kendinize bakın. Ha.
İyi ki arabada unutmuş şemsiyesini.
Ee, tamam evet.
Evet. <laughs>
Sonuna kadar izleyenler <laughs> yenge hanım izler herhalde yengemiz de.
Evet izler.
Evet, sonuna kadar izlediyseniz eşinize de yenge hanıma da ismi neydi?
Kübra.
Kübra hocam, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bizi izleyenler, sevgili arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.